Ha böyle ben bu parçayı unutmuşum ya. Bakayım. Yok abi. Çok yakın ya da. Dur bakayım. Şöyle. Heyecanlandım yalnız ha. Çünkü görüntü güzel gibi duruyor. Arkamda Türkiye'nin en büyük binalarından bir tanesi olan Safir var. Aha, Safir'i buldum. Herkese merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri, yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videoda farklı bir ürün daha kutusundan çıkartacak. Sizler için deneyeceğiz. Ama öncelikle şu uyarıyı vereceğim. Biraz grip olduğum için burnum tıkalı, sesim video boyunca böyle çıkacak. Neyse, benim hastalığımı geçelim ve ürünümüze bakalım. Ürünümüz şöyle bir kutuyla geldi. Üstünde teleskop yazıyor ama telefonlar için, yani gerçekten bildiğiniz böyle profesyonel teleskoplar değil. İşin açıkçası kutuyu böyle bir ucundan bir baktım neyle karşılaşacağız. Hani videoda tamamen patlamayalım diye ilginç şeyler bizi bekliyor gibi duruyor. Peki biz bununla neler yapacağız? Şöyle düşünün. Telefonlar elli x zoom yapıyor olabilir. Çok kaliteli yapıyor olabilirler. yüz x zoom'a çıkan da var ama eğer bir iPhone kullanıyorsan maksimum üç veya beş zoom'a kadar gidebiliyorsun. Ya da uygun fiyatlı bir Android telefon kullanıyorsan uzaklara çekmek istediğin zaman sıkıntı oluyor. Peki biz sizlerle beraber ne yapacağız? yüz kırk lira civarındaki bu teleskobu deneyeceğiz ve bin metreyi elli metreye indireceğiz. Yani şöyle düşünün, bir kilometre öteye bakacağız ama elli metre öteye bakıyormuş gibi göreceğiz. İlginç bir şey olacak. Gel Ercan, şöyle bir high quality teleskope yazıyor üstünde, tamam mı? <laughs> Bildiğin bar gırtlaktan verdim yani o sesi. Hemen şöyle bir açıyorum. Ben bu kadar baktım. Hani ürün içerisinde bir şey var mı diye gerisine bakmadım. Şimdi şöyle bir çıkartıyorum. Bak burada bir tripod var. Büyük ihtimalle bu dürbün çok ağır olacak ve o dürbünü buraya koymamız gerekecek. Hatta şöyle bir bakayım. Şu an birleştiremedim. Böyle mi?
Hayır ya, o telefonun üzerine.
Böyle mi? Ha, tamam neyse dur. <laughs> Şöyle aha açılarak çıktı. Bakayım başka bir şey var mı? Oo, bayağı bir şey var. Çık. Bu kutuda başka bir şey kalmadı. Hemen şöyle açıyorum bunu. Ve ve o ağır da yalnız bir şey. Dur hemen dur, heyecanlanmayalım. Bunu kenara koyacağım. Burada ne diyor? Uzun süre doğrudan göze tutmayın diyor. Nasıl ya? Ateşe atmayın. Orijinal ambalajında muhafaza edin. on iki volt ile çalışır. Dalış için uygun değildir. Bu başka bir şey mi bu arada? Allah Allah. Kullanım koşullarına göre L E D ömrü farklılık gösterebilir. Allah Allah. Çok ilginç. Biz L E D med bir şey almadık ki. Aa bak aynen böyle olacak. Bu, bu birazdan böyle bir şeyle karşılaşacağız. Tamam mı? Bu arada hiç hoşuma gitmedi. Yani kullanım kılavuzunun yanlış olması. Arada cep var mı diye bakıyorum. Hiç de bir şey yokmuş. Şöyle çıkartalım. Tamam mı? Yalnız çıktıkça çıkıyor. Bir şeyler çıkıyor devamlı ya. Tamam. Bu yemeyin yazıyor. Evet, uyardığın için teşekkür ederim. Şöyle bir açalım. Burada bir kumaşımız var. Burada camı silmek için bir yapımız var. Şimdi dürbün bu. Böyle mi? Evet bak dürbün. Bildiğin dürbün. Bu tarafta ne var? Bu tarafta da bizim bakmamız için var. Bu, ta- bu tarafı telefona vereceğiz. Peki ben bir şeyi merak ediyorum. Bakayım. Yok abi. Çok yakın ya da. Dur bakayım. Şöyle. Ee, bunu bir ayarlamak lazım. Ha evet, ayarlayabiliyor musun zaten bak. Şöyle. Hop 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 hop. Bir daha bakıyorum. Evet oldu bu sefer. Tamam çok iyi. Ben heyecanlandım yalnız ha. Çünkü görüntü güzel gibi duruyor. Neyse dur, burun tıkadıkken çok bağırmamam gerekiyor. <laughs> Şöyle.
Takıyorum arkadaşlar, tamam mı? Bak şuraya bir bakalım. Nerede? Bir telefon çıkarmam gerekiyor. Bak ben bir tane iPhone çıkardım. Hemen cebimden. Şöyle hemen bir zeka seviyemi zorluyorum. Şu taraf olacakmış. E nasıl tutacak o zaman onu? Dur bir, bir saniye. Şu an gerçekten tüm hasta hasta beynimin limitlerini zorladım. Bak bu böyle duracak. Okey. He böyle mi? Yok. Allah Allah, çok garip bir şey oldu. Şöyle olacak abi, tamam mı?
Hayır abi. Şunu kullansana. Şunu o, o tuta, tutacağa bağla.
Bu ne işe yarayacak? Ha böyle. Ben bu parçayı unutmuşum ya. Gördüğümden değil, unutmuşum. Tamam tamam. Niye kızıyorsun ki? <laughs> Ya bu prodüksiyon olmasa ne yapacağız ya? Hemen şöyle hop tak taktım.
Tamam.
Sen var ya.
Onu da oraya bağlayacaksın.
Tamam. O, eyvallah abi. Tamam, iyi ki varsın Ercan. Şöyle bunu da buraya mı?
Aynen.
Oldu be. Gerçekten oldu. Ben yaptım. Biraz önce <laughs> yaptım. Peki merak ettiğimiz soru şu. Uzakları canlandıracak mı? O zaman ne yapalım? Hemen bir deneyelim. Evet, kameranın arkasına geçtim ve oraya bir bandırma vapuru koydum. Samsun'un simgelerinden çok da uzaklarda. Bakın şu anda kameramız bile oraya gidemeyecek kadar uzakta yani. Yani uzağa koyduk ve ilk olarak ofisin içerisinde denemek istiyoruz. Ercan bir gel. Ercan denemek için bak gidip ne yapmış bak. Burada kim var Ercan? <laughs> Bu kim? Evet, Ercan gitmiş kendisine netlemiş. Şimdi ben buradan bak bandırma vapurunu buluyorum, tamam mı? Ardından şöyle yukarı doğru geliyorum. Ve bak şurada ona kırk iki var. Bunu işte bin iki yüz seksen metreye bin metre diye yazıyor, tamam mı? Buradan hemen yaklaşıyorum, yaklaşıyorum, yaklaşıyorum. Arada tel var ama o kadar önemli olduğunu düşünmüyorum. Bir de şu ucundaki şeyi çevireceğim. Ha, ucundaki şey orada değil tabii. Ucundaki şey burada. Evet bakın bu kötü bir tasarım. Çünkü ucundaki şeyi değiştirmeye çalıştığım zaman telefon da oynuyor ve gördüğünüz gibi kadraj değişmiş oluyor. Yani buradan ben bir fotoğraf çekeceğim sizin için iPhone'un kamerasıyla, siz de görün diye. Ve çektim. Gelin bir de çatıya çıkalım. Ofisin çatı katına çıktık. Şu anda burası beşinci kat ve İstanbul'un belli başlı yerlerini görebiliyoruz. Peki ne yapacağız? bin metreyi elli metre yapabilecek miyiz, yapamayacak mıyız bakacağız. Arkamda Türkiye'nin en büyük binalarından bir tanesi olan Safir var. Hem Safir'e hem de Şekerbank'ın oradaki logosuna yaklaştırmaya çalışacağız. Safir'in de orada birkaç tane kliması var. Bakalım daha ne kadar detaylı görebileceğiz. Ben bu sırada dürbünü kullanırken video kaydı da yapacağım. Onu da söylemiş olayım. Hani sizler de direkt net olarak görmeniz için. Ama şu detayı da vermek istiyorum. Şu anda hava bayağı bir rüzgarlı. İstanbul'un kötü zamanlarındayız. O yüzden rüzgar sesi de gelebilir diyor. Hadi başlayalım. Evet, şu anda telefonun ekranını görüyorsunuz ve şurayı başarılı bir şekilde oturtturdum. Aa, hakikaten oturtturdum. Ne yapacağız? Hemen dürbünümüzü yukarı kaldırıyoruz ve şimdi Safir'i bulma gibi de, aha Safir'i buldum. Şimdi en yakın mı bu? Bir de ona bakalım ama önce bir netlememiz gerekiyor. Şu an netlik ağaçlarda. Şimdi gördüğünüz gibi ağaçlar bulanık. Bu sefer şöyle bir sıkıntı var.
Telefonu tutmak zorundayım yoksa düşüyor. Bir de burayı tam ortalaman gerekiyor. Netlemek için arkadaki çemberi çevirmen gerekiyor. Bu da çok zor oluyor. Ercan'ın yardımıyla hemen ben bu sorunu hallettim. Şöyle kaldırıyorum, kaldırıyorum. Bu şeker bank ama ben kim istiyorum? Safir istiyorum. Evet, şu anda Safir'i çok... Ne- Aa, Martı'yı bile gördüm. Tabii telefonun da netlemesi önemli. Telefonu da netledik. Evet, yukarıdaki bayrağa bir bakalım. Aa, yukarıdaki bayrağı almışlar. Yeni fark ettim. Burada her zaman dalgalanan bir bayrak olur. Şimdi bir de soru şu, şu arkadaki çemberi çevireceğim. Ne kadar yaklaşıyor, ne kadar yaklaşmıyor diye. Bunu da netleyelim. Hatta ben bunu bir A F kilidini alayım. Devamlı olarak orayı netlesin, bozmasın. En dibine girebildiğim kadar giriyorum. Şimdi bir de bu netliği tekrar ayarlamak var. Gerçekten eziyet arkadaşlar. Şu an neyi görüyorum tahmin et. Şöyle, aa çok güzel. Bak çözünürlüğü bozmuyor. Gerçekten optik yani. En azından bir yere kadar işe yarıyor bak, ben sana onu söyleyeyim. Ama şu olay çok şey, şunu bak çevirmek için çıkardım şimdi, gördün mü? Şu. O olay kötü olmuş. Şimdi şöyle bir şey de keşfettik. Bu saçma sapan aparatları atıp kendin telefonla tutunca daha iyi gözüküyor ve daha iyi görüntüler elde edebiliyorsunuz. Gel bak abi, şeker bankı görüyor musun?
Yani.
Ben de görüyorum. Bak şimdi. Evet bak. Bak bak, gördün mü? Evet. Safir'e bakalım. Bu arada bunun da resmini çekeyim. Tekrar ortalıyorum. Bu arada şöyle söyleyeceğim. Çıplak gözle bakarsanız da dürbün tüm işlevselliğini kullandırtıyor. Yani bildiğiniz dürbün, araya bir tane telefon aparatı eklemişler. İş Bankası'nda gördük. Ve bildiğiniz bize telefon dürbünü diye yedirmeye çalışıyorlar ama biz iyi ki bunu fark ettik. Bu yakınlaştırabileceğimiz en üst seviyelerden bir tanesi. Bak Martı geçiyor. Martı'yı da çekeyim. Evet, Martı gitti. Sıradaki soru şu. Madem elle daha iyi. Mesela bizim şurada bir ısıtıcımız var. Bu ısıtıcıyı biz soğuk havalarda dışarıda yemek yemek istiyorsak ortamı ısıtmak için kullanıyoruz. Dışarıda kullanılması gereken bir ısıtıcı. Şimdi en uca geçeceğim ve ısıtıcının üstündeki, gel sana da göstereyim. Bu en küçük yazıları okuyup okuyamayacağımızı beraber göreceğiz. Tamam, uzağa görebiliyoruz ama eğer bu iş için kullanmak isteyen varsa da mutlu olacak mı ona yakından bakacağız. Evet, karşı tarafa geçtik. Şöyle hemen ısıtıcımızı bulalım. Bunda da bir şey bulmak dert ha. Şimdi şöyle yapacağım. Çok iyi oldu. Evet, hiç telefon telefon uğraşmaya gerek yok. Hemen tekrar gidiyorum. Çektim. Gayet de okunuyor. Hem de ben var ya hızlı yaptım. Netlemeye falan da çalışmadım. Gaz besleme tüpündeki orayı netlememiş. Bunu daha da iyi netlemek gerekiyor. Ama demek ki herhangi bir şekilde zaten çözünürlüğü bozmuyor ve uzaktaki yazıları okumak için de kullanabiliyorsunuz. Biz bu ürünü Hepsiburada üzerinden satın aldık. Hatta sizler de bakmak isterseniz açıklamalar kısmına bir link koyacağım. Ürün çok ergonomik değil, onu söylemek istiyorum. Yani tamam, kaliteli bir şekilde yapılmış ama sadece dürbünü bildiğin altına delik açalım, telefon içinde millete yedirelim demiş gibi bir şey olmuş. Ama yine de dediğim gibi fena bir ürün değil. Kaliteli desem şimdiden biraz abartmış olurum ama görüntüleri zaten kendiniz gördünüz. Kendiniz de karar verirsiniz. Bir kere yere düşürsem bir şey olacakmış gibi de değil. Böyle çeksem hemen kopacak bir şey gibi de değil. yüz otuz yüz kırk liraya satın aldığımız bu üründen kısaca orta halli memnun kaldığımı söyleyebilirim. Dediğim gibi görüntüleri de siz görmüş oldunuz. Ben Furkan, bugün sizlerle beraber bir videonun daha sonuna geldik. Eğer başka videolar istiyorsanız aşağıya yazmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.